Biz teknik kadronun bizden istediği hiçbir şeyi hayır demedik. Arda kardeşimizin konusuna gelene kadar. Sayın Teknik Direktörümüze hem telefonla hem sözlü olarak açıklıkla ifade ettik ki gündemimizde yok.
Arda iyi bir Galatasaraylıdır. Burada bırakmalı mıdır futbolu? Bana göre burada bırakmalıdır. Eğer biri hak edecekse bu Arda'dır.
Özellikle futbolcular haysiyet ve şereflerini hatırlamaları gerek. Bunu neden yapmıyor futbolcularımız? Türk futbolcular nerede o zaman?
Galatasaray Başkanı Mustafa Cengiz ile Fatih Terim arasında yeni bir kriz patlak verdi. Bunu söylemek gerekiyor. Galatasaray Başkanı Mustafa Cengiz'in Galatasaray televizyonundaki son açıklamaları bu krizin ayyuka çıkmasını beraberinde getirdi. Şimdi bu krizin içerisinde bir de Arda Turan meselesi olduğunu düşünüyoruz. Neden? Geçen yılın devre arasında Galatasaray Başkanı Mustafa Cengiz basın toplantısı düzenledi ve dedi ki biz Arda Turan'ı istemiyoruz. Ne demişti dinleyelim.
Değerli arkadaşlar, bir konuyu biliyorsunuz, bu dediğim dört söylemden bu yana, Sayın Teknik Direktörümüzün bu söyleminden yana benim sadece divan söyleminde sizlere canlı yayında açıkladığım bir tek sözcük var. Söylediğim şu, yazılı basında olduğu gibi bu futbolcu gündemimizde yok ve bize intikal eden resmi bir şey de yok. Bundan şuna geliyorum. Biz teknik kadronun bizden istediği hiçbir şeyi hayır demedik. Arda kardeşimizin konusuna gelene kadar. Biz camianın aynası, camianın yansımasıyız. Biz genel kurulun bize verdiği iradenin tezahürüyüz. Biz camia ve taraftar ne diyor? Öncelikle aksiyonlarımızda Sayın Teknik Direktörümüze hem telefonla hem sözlü olarak açıklıkla ifade ettik ki gündemimizde yok. Tekrar açık ve net olarak ifade ve beyan ediyorum ki bu kardeşimiz şu andaki transfer planlamamızda yok. Bu konunun kapanmasını istiyoruz. Ben yolu açık olmasını diliyorum.
Mustafa Cengiz'in bu çıkışından sonra Fatih Terim Arda Turan'ı Galatasaray'a almak istediğini her defasında ifade etti. Çok kere söyledi bunu.
Nasıl olur, nasıl gelişir bilmiyorum. Ama Galatasaray'dan da mı bırakmalı Arda derseniz benim o, o, oyum buradan yana olur. Arda iyi bir Galatasaraylıdır. Galatasaray'da kendi çocuklarına her zaman sahip çıkar. Burada bırakmalı mıdır futbolu? Bana göre burada bırakmalıdır. Ama nasıl olur henüz bilmiyorum.
Eğer biri hak edecekse bu Arda'dır.
Ve sonunda Arda Turan Galatasaray'a transfer oldu. Ve bu hafta Galatasaray Başkanı Mustafa Cengiz çıkıp oyuncular haysiyetini, yani onurunu ve şerefini hatırlamaları, Galatasaray için mücadele etmeleri gerekir demesi olay oldu. Yalnız o cümlenin içerisinde bir nokta vardı. Dedi ki hani burada yerli oyuncular. Aslında bu yerli oyuncular ifadesinde belli ki Galatasaray Başkanı Mustafa Cengiz'in vurgusu şu oldu. Yorumumuz bu şekilde. E Fatih Hocam sen Arda Turan'ı istedin. E bugün ortada yok. Yorum sizin. Mustafa Cengiz'in o açıklamasıyla tamamlıyoruz.
Galatasaray'ın ayağa kalkması gerek. Özellikle futbolcuların haysiyet ve şereflerini hatırlamaları gerek. Orada kendileri oynamıyor. Türkiye'nin en büyük camiasını temsil ediyorlar. Bunu neden yapmıyor futbolcularımız?